Fırlatırım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Yüce Hades. Bundan sonra ben de hile yapacağım. Söz veriyorum efendim.
Geç yerine be, geç. Sinirlendirmeyin beni. Haydi. Kardeş kardeş.
Ay yavaş gıdıklanıyorum. Ay, Fitnat, ay Abanta sen de gidiyormuşsun ha?
Hı hı, evet şekerim. E orada manikür pedikür falan yaptıramayacağım için bugün bolca yaptırayım hepsini dedim. İnanır mısın? Üç kat pedikür, beş kat da cilt bakımı yaptıracağım. Kazıtana kadar, soyulana kadar.
Yaptır tabii yaptır da. E ne bileyim sen çadırda nasıl kalacaksın hayatım? Yani senin şımarık bir bünyen var da.
Ay biliyorum, konformist bir tipim, farkındayım ama... Ah, ah, işin sonunda Burak'cığımı tavlamak varsa değil Abanta, Everest'e bile tırmanırım vallahi. Yavaş bey.
Ee, evet de nasıl tavlayacaksın Burak'ı anlamadım. Sağlam bir planı vardır inşallah.
<laughs> Olmaz olur mu, ayıpsın. <laughs> Ah ah, çadırlar kurulup kamp ateşi yanarken, etrafta gitar eşliğinde romantik şarkılar çalınırken hülyalı hülyalı Burak'cığımın gözünün içine bakacağım.
Ee, o da sana aşık olacak.
Bilmem, olur belki.
Ay bu muydu sağlam plan?
Olur mu ayol, ben işimi sağlam almaz mıyım zannediyorsun? Asıl olay kamp ateşi sönüp de çadırlara dağılınca başlayacak.
Ne olacak yani, nasıl olacak?
<laughs> Ben buradan giderken yanıma mahsus çadır madır hiçbir şey almayacağım. Oraya varınca da aa ben çadırımı almayı unutmuşum diyeceğim.
Ee, böylece?
Böylece Burak'ın çadırında kalacağım. Nasıl? <laughs> Harika oldu.
Ay vallahi yani senden korkulur Fitnatçım. Yani Devlet Planlama Teşkilatı'nda senin gibi bir kadın olsa şahane olurdu. <laughs>
<laughs> Değil mi? Hep ya hep ya. Yavaş mı oydun kemiğimi?
Hayatım niye zahmet ettin? Ben kendim alırdım çayımı.
Olmaz. Yaptığım eşeklikten sonra kendimi affettirmem lazım.
Yani sen de haklısın sonuçta. Ben sana bakıcılık yaptığımı söylememiştim. E birden Osman'ı görünce şaşırdın tabii.
Olsun. Yine de saçmalama sınırlarımı zorladım. Başka bir şey ister misin? Kek falan yapabilirim.
Burak abartma.
Olsun olsun. Hem alışayım işte. Yarın öbür gün evlendiğimizde sen kendi çocuğumuza bakarken ben hizmet etmeyecek miyim sana?
Burak.
Tamam. O konuyu açmak yok. Ama sırrının ne olduğunu...
Burak.
Peki, tamam. Madem anlatmıyorsun, ben de gidiyorum.
Burak saçmalama.
Şaka şaka. Aşkım, onun için değil. Zaten kalkmam lazım. Daha kamp için hazırlık yapacağım.
Kamp?
Aa, tabii ya. Sana söylemeyi unuttum.
Bebek mebek mevzusu girince. Halbuki onu söylemek için gelmiştim. Fitnat öğrenciler için bir çadır kampı organize etti.
Ee?
E'si biz de gideriz diye düşünmüştüm. Ne dersin?
Ya çok güzel olurdu ama biliyorsun Honosman var. Ya ailesine çok ayıp olur. Benden başka bakacak kimse yok. İkisi de çalışıyorlar.
Doğru. Ah Honosman ah. İsminin acayipliği yetmiyormuş gibi bir de planlarımızı alt üst ediyorsun.
<laughs> Olsun canım. Ya sen gidersin artık.
Yok sanmıyorum.
Neden?
Bir defa yanımda sen yoksan benim orada eğlenmem mümkün değil.
Canım.
Ayrıca bir sebep daha var.
Hı. Neymiş o?
İpucu vereyim. Altı harfli, ilk harfi F.
Altı harfli baş harfi F. Galiba anladım.
Ay bu da çok güzelmiş, çok seksi. Ama asıl güzel olan bu. Ay. Ama ben bu geceliklerle o kamp yerinde üşür müyüm acaba? Yoksa şöyle basma pazen normal bir pijama mı alsam, böyle yünlü içlik falan. Saçmalama Fitnat. Üşü biraz ayol, üşü. Daha iyi. Burak Bey'e sokulmak için, yanaşmak için bahanen olur işte. Ay! <laughs> Üşümüş ve de güzel bir kadına hangi erkek karşı koyabilir ki? Aho, hmm.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
E kal diyeceğim ama zaten senin de işlerin varmış.
Evet biraz işim var. Sen de yorgunsundur zaten Honosman'a bakmaktan.
Evet neyse dinleneyim ben de biraz.
Görüşürüz.
Oh. E, gelebilirsiniz.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Oh, al şu bebeği de bizi eski halimize çevir.
Gel bakalım. Bu arada çok teşekkür ederim. Ya sayenizde çok büyük bir dertten kurtuldum.
Rica ederim, teşekkür edemez.
Ama illa teşekkür etmek istiyorsan şu yöneticiye söyle de apartmanı ilaçlatma işinden vazgeçsin.
Merak etmeyin mutlaka söylerim. Böcek möcek görmemişim derim.
Sağ ol Selena.
Ama siz yine de fazla ortalıklarda görünmeyin.
Görünmeyiz görünmeyiz. Hadi çevir eski halimize.
Tamam.
Ah Hades, ah ne hallere soktu bizi. <laughs> Ben sorarım ona ama düzelince.
Merak etmeyin bu konuyla ben bizzat kendim ilgileneceğim. Yeter ki siz bir düzelin.
Dolunay çıkmadı değil mi?
Yok çıkmadı Yüce Onos.
Ah, Ütopya'da durumlar nasıl acaba Selena?
Efendim Yüce Onos?
Bence sen git çaktırmadan Ütopya'ya bir bak. Neler oluyor?
Peki efendim ben hemen giderim.
Ama çok dikkatli ol, tamam mı?
Peki iyice gizlenirim.
Ah, eh, bana da televizyonu açsana gitmeden.